Günaydınlar. Bugün sizlere bağırsaklarımızla otoimmünite ve hatta diğer kronik hastalıklar arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Hepiniz şimdiye kadar çok kez duymuşsunuzdur bağırsaklarımız ikinci beynimiz diye. Şimdi biz artık kuantum fiziğine göre biliyoruz ki zaten bütün dünyadaki, evrendeki her zerreyle aramızda bir bağlantı var. Dolayısıyla kendi hücrelerimizin birbiri arasında bir ilişki olmamasını beklemek son derece komik olurdu. Bedenimizdeki her bir hücre de birbirinden sürekli iletişim halinde ve bilgi sahibi. Şimdi zaten şunu da biliyoruz. Bağışıklık sistemi hücrelerimizin %80'i bağırsaklarımızın çevresinde yer alıyor. Bunun nedeni de her gün dış dünyayla en fazla temas halinde olduğumuz bölge bağırsak yüzeyimiz olduğu için. Dolayısıyla yediğimiz gıdalar, onların üzerinde aldığımız bakteriler, virüsler, işte kimyasallar, işte gıda boyaları, saklama koşulları için raf ömrü uzun olsun diye kullanılan her türlü malzeme, materyal, bunlar sürekli bağışıklık sistemimiz tarafından denetleniyor. Tabii bizler ne kadar doğaldan uzaklaşmış gıdalarla beslenirsek bağışıklık sistemi hücrelerimizin işi bir o kadar zorlaşıyor. Ve ne kadar fazla dışarıdan aldığımız toksin, gıda boyası, kimyasal alıyor olmamız buradaki bağırsak yüzeyine hasar veriyor ve bağışıklık sistemimizi irrite ederek teyakkuza geçiriyor. İşte bu teyakkuz halinde de artık vücut nereye ve kiminle saldıracağını, kiminle savaşacağını bilemez duruma geliyor ve dolayısıyla vücudumuzdaki bütün sinyalizasyon mekanizmalarının da işin içine girmesiyle işte bazen eklemlerinizde, bazen cildinizde, işte bazen gözünüzde otoimmün reaksiyonlar meydana geliyor. Ve biz bütün bunlara otoimmün hastalıklar olarak isimler koymaya çalışıyoruz. Aslında kökenimiz bağırsak ve bağırsaklar yoluyla içimize aldığımız toksinler. O yüzden gıdaları, yediklerimizi tamamen olaydan bağımsızmış gibi düşünmek son derece komik ve olayı görmezden gelmek demek. Bu nedenle de hastalıklarımızın kökeninde beslenmenin ne kadar çok bir rol oynadığını bilin isterim.